Türkiye layıktır, layık kalacak. Türkiye layıktır, layık kalacak. Türkiye layıktır, layık kalacak.
Büyüklerimi korumak, büyüklerimi saymak, yurdumu, milletimi, özümden çok sevmektir. Ülküm, yükselmek, ileri gitmektir. Ey büyük Atatürk! Açtığın yolda, gösterdiğin hedefe, durmadan yürüyeceğime, and içerim. Varlığım, Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
on dokuz Mayıs'ımız kutlu olsun. on dokuz Mayıs'ın yüz dördüncü yılı kutlu olsun. Herkese çok çok teşekkürler. Umuyorum önümüzdeki bayramları daha coşkulu kutlamak dileğiyle. İyi ki varsınız. Hep var olun.
Sevgili Bilecikler, kıymetli hemşehrilerim.
Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene,
Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet etmiş olduğu on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. yirmi sekiz Mayıs'tan sonra milli bayramları bayram gibi kutlamanın mutluluğunu ve onurunu hep birlikte yaşayacağız. Artık bu ülkede Hizbullahçıların mecliste olmadığı, olamayacağı günleri ve ayları ve yılları birlikte yaşayacağız.
Mecliste Hizbullah istemiyoruz. O Hizbullahçıları meclise sokanlar utansın. Kısa bir süre önce hep birlikte bir seçim gerçekleştirdik. Bu seçim bitti. Yeni bir seçim, yeniden bir seçimi gerçekleştireceğiz. yirmi sekiz Mayıs sadece Millet İttifakı'nın bileşenlerinin seçimi değil. yirmi sekiz Mayıs seksen altı milyon ülke insanının seçimi. Bu seçimde her birimiz öncelikle geleceğimiz için, çocuklarımız için, torunlarımız için, evlatlarımız için bu mücadeleyi el ele, omuz omuza vererek gerçekleştireceğiz. Bu gerçekleştirme sürecinde vereceğiniz katkılardan, desteklerden dolayı şimdiden çok teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum. Yaşasın Gazi Mustafa Kemal Atatürk, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti Devleti, yaşasın laik demokratik cumhuriyet diyor. Bayramınız kutlu olsun diyorum.
Saat dokuzda Melek Mosso konseriyle daha da güçlenerek, daha hırslı bir şekilde Cumhuriyet'in yüzüncü yılına hazır mıyız? Evet, katıl.